Komik olan herkese selam. Ben Sema. Muhabbet etmeye geldim arkadaşlar. Hoş geldim, hoş geldin, iyi ki geldin. Videolara geçiyorum arkadaşlar.
Anne İstanbul'u fethediyorlar. bin dört yüz elli üç renklendirilmiş bin seksen p. Fatih Sultan Mehmet ikinci sezon. Baba dışarıdan sesler geliyor, yat oğlum yat, bir şey yok. Atasporu. Kızım karadan gemi yürüttüm diyorum, neden inanmıyorsun? Anne İstanbul'u fethediyorlar.
Fatih'in torunlarıyız. Bu arada videoyu hiç yadırgamadım. Yat oğlum yat en iyi yorumdu. Fatih Sultan Mehmet üçüncü sezon ne zaman gelir? Atasporu. İlk defa yorumum videoya çıkmış yazmış. İkincisi de yolda. <laughs> Tebrikler. Bunu hepsini beğenmek istiyorum. Bulmak için bir daha izledim. Ben de aynı şey yaptım. Bulmak için bir daha izledim. Vay, herkese nasip olmaz. Ben de aynısını yaptım. Bir daha izledim. Tabii yazan olmuş. Aslında herkese nasip olabilir arkadaşlar. Komik olan herkes hesabına bekliyorum herkesi. <laughs> Çünkü zaten tatlı yorumları, işte biraz eğlenceli yorumları seçiyorum. Ve ben Instagram'ı bu şekilde kullanıyordum. Bir çeşit hobi ise Instagram'da takılmak. Dedim ki bu hobimi bir insanlarla paylaşayım. <laughs> Bakalım bir karşılık bulacak mı? Çeşitli bakış açılarından yaklaşan, işte farklı e, Türkçenin azizliği diyebileceğimiz yerde tat tatlı kinayeler yapılıyor birçok zaman ve ben videonun altındaki yorumlarda çok daha eğlendiğim e, zamanlar oluyordu. Instagram hesabımı takip etmenizi rica ediyorum. Oradan bana komik videolar atmanızı istiyorum. E beraber böyle eğlenebileceğimiz tatlı bir alan kurabilmek aslında asıl niyetim. Böyle hep beraber tat tatlı bir muhabbet alanı oluşturmak, çeşitli konularda konuşabileceğimiz bir alan olacak. Birbirlerimizle şakalaşabiliriz, tatlı olmak kaydıyla. Böyle bir alan kurmakla ilgili bir gayretim var. Umarım sayfam herkese çok iyi gelir. Ben burada video çekerken bayağı eğleniyorum. Umarım sizler de eğlenirsiniz. Birlikte muhabbet etmek için buradayım. Ve konuyu daha çok yorumlar üzerinden akıtıyorum. Ben mutluyum. Umarım siz de mutlusunuzdur. Devam edelim. Gemileri karadan yürüttüğümüz doğrudur. Nedense çok normal geliyor vallahi. Deniz kenarında yaşayan insanlar için bu o kadar da absürt bir şey değil aslında. Ben bu tarihi biliyorum. Elhamdülillah. Fatih ve ekibini bir kez daha tebrik ediyorum. Ben bunun için mi aldım İstanbul'u?
Yine efkarlandık. <laughs> Fatih Sultan Mehmet'in zamanı ayak uydurması. Şunu görsem gözlerime inanamazdım. Yani çok görünce de inanıyorsun artık. O kadar da absürt bir şey gelmiyor. Geçiyoruz.
Ben ne bileyim kurban olum ya. Vallahi bilmirdim evcil hayvanı ya. Abla vallahi ya bir ağlama kurban olayım abla ya. Elə aradan çıxdı, ben de nasıl badana fırçasından vurdum, gözler yuvadan fırladı. Abla kurban olayım sen ağlama, ben sana köyden bir tane samanın altından tutar bir sıçan getirerem onun yerinden kurban olayım ya. Bizi bırak gide şikayet mükayet ne gereği var abla. Abla kurban olayım sen de evcil hayvan pişik bakılar, it bakılar, sıçan neydi? Biz sıçanı pişiye veririk köyde ya. Bir. Abla ben
<laughs> Her... <laughs> Bari sus yazmış, doğru. <laughs> Anlattıkça kanırtıyor. <laughs> Gözleri yuvadan fırladı. Bu biraz şiddet içerikli oldu sanki ama. Çok sinirliydim, bir an krize girdim, sen çok yaşayamı yazmış. <laughs> Abla sen ne diyorsun kurban olayım ya. <laughs> Tövbe estağfurullah, tövbe. Samanlığın altından getirecek ağlama. Daha anlatıp travmaya dönüştürdü. Hala anlatıyor nasıl öldürdüğünü. Konuşması zaten yaraya tuz basma olmuş. Yediğim bisküvi boğazımda kalıyordu az kalsın. Helal kardeşim, helal.
Oturuyordum. Bir tane çocuk babasıyla namaz kılmaya geldi. Ondan sonra böyle baktı. Böyle biliyorsunuz çocuklar çok meraklılardı. Böyle baktı. Tabii ki renk aynı değil. İlk defa büyük ihtimalle görüyor bir tane siyahi arkadaşı. Baba dedi. E, bu abi niye böyle dedi. Dedi ki senin abin farklı bir yerden geldi dedi. Aa öyle mi? Evet. E bu abi çikolata abi mi? Dedi ki he çikolata abi. E baba ben bunu yiyebilir miyim? <laughs> Dedi. Ve bütün cemaat zaten <laughs> koptu. <laughs> Baba dedi ki hayır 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 bu o çikolatalardan değil. <laughs> Camideydim.
Maşallah güzel kardeşim. Çocuklar çok temiz kalpliler ya. Demek ki cebinde çikolata taşıyacaksın. Olabilir. Ama bazıları kızıyor. Gördüğüm zaman çok ilginç, farklı geliyor. Biz hep T V'de görüyorduk. Bakmak istiyorum ama rahatsız olurlar diye bakmıyorum. Yani doğru. Güzel kardeşim, hayatın mutlulukla dolsun, sağlıkla inşallah. Amin. Sen bizi güldürdün, Allah da seni güldürsün kardeşim. Benim kızım da ilk gördüğünde anne bak çikolata abi, çok gülmüştük. Bundan sonra camiye gidince çikolata olsun cebinde. Ay benim oğlum da hala öyle biliyor. Çikolata insanlar.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Siz nasıl çıkıp iniyorsunuz her gün buraya ya?
Vallahi zor abi.
Volkan Şef.
Efendim abi.
Burası son kat değil mi?
Son kat abi.
Oğlum burayı niye boş bıraktınız?
E, dubleks var abi. Daireler nerede inip çıkacaklar?
Dubleks. Dubleks merdiveni mi bu?
Evet abi.
Aferin. Bilerek söylemedim, bakayım dedim boş bırakacaklar mı?
Eyvallah abi.
Çalışıyorsunuz, aferin.
Eyvallah abi.
Ben gidiyorum.
Tamam abi.
Babama söyle de ki geldi, inşaatın en üst katına kadar çıktı.
Tamam abi.
Benim arabayı almıştı, onu geri almam lazım. Sende araba var mı?
Var abi.
Beni bir arkadaşların yanına salla ya.
Tamam abi.
Hadi.
İnşaatın en üst katına kadar çıktı. Detayı önemli. Kesinlikle önemli. <laughs> Yeni alınmış kıyafetlerle bayram şekeri almaya gelen çocuk gibi gelirler. <laughs> Şaka maka sağlam inşaat. Hem çalışmıyor hem de şefi işinden ediyor demezler mi? Rol desen var, oyunculuk desen var. Yeminle kardeşimle aramdaki muhabbet. Reisine teftişte.
Canım şu an öyle bir şey çekti ki böyle hani olur ya yazın buram buram asfalt kokar, güneş bir yandan. Asfalt çekti ya.
Oğlum ne lan?
Ya gerçekten diyorum, şu an kıtır kıtır asfalt yemek istiyorum. Kerim gerçekten diyorum sana ya.
Abi dalga geçme ya. Normal bildiğimiz asfalt.
Ciddiyim, şaka yapmıyorum. Evet siyah asfalt, evet.
Normal. Zifli.
Evet.
Ya ben şimdi çıkıp gidip asfalt mı bulayım sana?
Evet. Hadi hadi asfalt.
Zifli.
Demek ki demir eksikliğim var benim. Acilen asfalt yemem lazım.
Senin midene ben.
Çok çamurlaştırmışsın ama. Ben öyle yıkanmadan yemem onu. Dur ben de yıka şunu.
Tövbe estağfurullah. Allah'ım sen benim aklıma girme. Değil mi benimle ya? Dalga mı geçiyorsun benimle?
Kerim şunu yıkar mısın? Ver şunu koklayayım hem de biraz da.
Kokla.
Oh.
Aşkım al onu tabağa koyayım mı istiyorsun tabağa?
İyi olur. Oh ya ne kadar güzel, mis gibi ya.
Hadi git ye. Hadi afiyet olsun.
Kerim canım şu an öyle bir şey çekti ki böyle hani olur ya yazın buram
<laughs> Ay adam inanamadı. Ziftli diyor. <laughs> Ay bayağı sabırlıymış ama. <laughs> Ama mantık üstü bir şey galiba. Allah sana yardım etsin Kerim kardeşim. <laughs> Akıl fikir ver dediği yerde umarım kendi için söylemiştir eniştem. Eniştem al bir parça kanka. Porsiyon yap. Allah'ım tabağa koydu ya. Bu adamda peygamber sabrı var. Üşenmemiş gitmiş <laughs> asfalt getirmiş diyor. Eşim de hiçbir yiyecek canı çekmezdi ama gece kalkıp benzinliğe gidip benzin kokladığımızı, kapalı otoparka inip o kokuyu içine çektiğini çok yaşadık. Bazen benzinlikten çıkamadığımız oluyordu.
Tepkileri çok komik ya. Abla Allah'tan benzin aşermedin yazmış. Yukarıda onu aşeren de varmış. Kahkaha attım, benim hanım videoyu görmez inşallah. <laughs> Böyle korku salacaksın. Ben de makine tursili kokluyorum. Hadi afiyet olsun dişi koparttı beni. Vatana millete hayırlı evlatlar olsun inşallah. Kolay gelsin.
Cennete gitmek için geldik. Cehenneme gitmek için gelmedik. Ama birçok insan dünyadaki hale uyup, dünyayı benimseyip, dünyayı cenneti haline getirip cehennemi boyluyor. Dünya aşağı bir yerdir. Biz dünyaya yükselmek için geliriz. Dünyaya geldikten sonra daha bebekliğimizden itibaren mesafe kat ederiz. Daha yukarı, daha yukarı, daha yukarı. Sonra akıl baliğ olduğumuz zaman günah ve sevap başlar. Ondan sonra biz artık gerçekten yukarı doğru mu gidiyoruz, aşağı doğru mu gidiyoruz hissini, korkusunu, endişesini, rahatsızlığını duyarak yaşarız. Müslüman havf ve reca arasındadır. Allah'tan korkmak ve Allah'tan ümit etmek Müslüman olmanın esas durumudur, esas halidir. Dünyaya cennete gitmek için.
Havf ve reca. Ya ben İsmet Özel'e hayran. Kalemle güçlü olmak çok başka bir şey ya. İsmet Özel'i ilk lisede tanıdım. Edebiyat öğretmenimiz sayesinde. Daha doğrusu edebiyat öğretmenimizin inisiyatifi sayesinde. Edebiyat öğretmenim, Ali Kemal öğretmenim. E, derse gelir, dersi işler. Daha sonrasında çıkmadan önce tahtaya bir şiir yazardı. Onu da okurdu. Güzel de okurdu. Öyle çıkardı. Çocukların kulaklarına değsin, gözlerine değsin diye. Ee, bir sonraki derse kadar tahtada kalırdı. Bazen öğle arası onun şiiri hala tahtada olurdu. Böyle böyle bir süre sonra bizim de dikkatimizi çekti. Öyle ya da böyle çekiyor. Müfredatta olan hani belli başlı şeyler hani anlatılıyor ama modomot anlatılıyor ya. O şiirleri görmek, dinlemek, duymak bir başka oluyordu haliyle. O şairin bütün şiirlerin başlıklarını ezberlemek başka bir şey. Hani kitapların adlarını bilmekle ilgili hani bugün üniversite sınavında öyle şeyler soruyorlar. Bir gün İsmet Özel'in şiirini yazmıştı. Öğle arası böyle bir şeyler yerken gözüm takıldı. Aslında daha önce hani hocamız okuyup çıkmıştı.
Sonra bir kere okudum tahtayı, iki kere okudum. Bir hoşuma gitti. Aldım onu sosyal medyada paylaştım falan. Aslında bizim hayatımızın e, normaline dahil etmiş oldu şiiri. Kendisine Allah razı olsun. Daha sonra birkaç kitap toplantısında da karşılaştık kendisiyle. Yani edebiyata gönül vermiş birisi ve çok doğru bir yerde, çok doğru bir işi yapıyor. Allah herkese sevdiği işi yapmayı nasip etsin. Biraz yorumlara bakalım. Helal olsun hocam. Pek çok insanın uyanması için siz de çalışın. Hakkın hakimiyeti için çalışmamak ile batılın devamı için çalışmak aynı şeydir. Kemal Güçlü. İnsanoğlunun olduğu yerde hiçbir şeyin durması mümkün değildir. Ya saadetine yahut felaketine yürür insanoğlu diye bir kitabında bir cümlesi var. Doğru galiba. Diğer videoya geçiyorum. Evet.
Bay Tayfun.
Bilemedim ama niye böyle yakalanır?
Tekirdağlı Bay Tayfun.
Yani bu kızlar bunu anladı, yaşadı, gördü. Kendini böyle uzaktan izliyor bence şu an. Bu oluyor. <laughs> Bu oluyor arkadaşlar. Bilmem kaç sene önce aldığın o ayakkabı, topuklu ayakkabı. Giymiyorsun ama. <laughs> O an dikkatini çekiyor. Ha, güzelmiş aslında <laughs> falan diye. Neden hepimiz aynı şeyleri yapıyoruz? Şu kombini hepimiz yapıyoruz herhalde. <laughs> Kesinlikle yapıyoruz. Baksana şapkası falan onu bulmuş. Yatağın kırık olması ve onu sabit tutmak için sandalye koyman. Şu an fark ettim ben. Öyle oluyor mu ya? O çok ağır. <laughs> Ben de öyle yapayım. Bir saatlik temizlik oldu dört saat. Evet. Aynısı aynısı. Her şey bir yana kombin çok güzel olmuş, bayıldım. Bir tek ben böyle yapıyorum zannediyordum. Hayır, tek değilsin. Senelerdir giymediğin şeyi görüp belki bu sene giyerim diye yine bazanın altına koymak. Boynunda kayıp atkınla eski bir notu okursun. Acaba şimdi giyilir mi dediğin ayakkabıyı denerken sakladığını unuttuğun bir hediyeyi bulursun. Ve bir türlü dolaptan çıkarmadığın iki beden küçük elbiseyi bu yaz giymek üzere yeniden dolabına yerleştirirsin. Kapanış. Ya neden biz kadınlar neden böyleyiz? Bir ben tek böyle yaptığımı sanırdım. Tek değilsin. Hep mi aynı olur? Bir de toplamaktan sıkılırsın. Nasıl içinden çıkacağını bilemezsin. Ay evet. O sandalye ne yapıyor orada? Çok mantıklı ama. Yalnız durmuyormuş orası. Çok iyi. Temizliğin ortasında makyaj yaptım. Yüzümdeki makyajla temizliğe devam etmiştim. Aklıma geldikçe gülerim. O günden beri bir daha böyle derin temizlik yapmamaya çalışıyorum.
Ya bir çeşit terapi olabilir ya. Yani sonda o toplama hali eğer sıkmadıysa olabilir. Bu ben. Bir iş yapacakken hiç alakasız olmayan başka bir iş yaparken buluyorum kendimi. Diğer videoya geçelim. <laughs>
Bebeğim her zaman, bunu unutma. Sen her zaman seni sevdim bebeğim.
Tekrar mutfağa gitmemek için sergilediğim performans. O sırada unutulan çay kaşığı. Şekersiz çay iç kardeşim. <laughs> Hayır olmaz. Daha gidemeyiz. O sırada telefonunu unutmuşsundur. Aa, bak bunun için gitmek zorunda kalabiliyoruz. Işığı kapatamadığın için baban tekrar gönderir. <laughs> Ne yaparsan yap, yemeye başladığın an unuttuğun bir şey mutlaka o an aklına geliyor. Işık vahiy yoluyla mı sönecek diyor. Babam mısın sen ya? Allah Allah. Ben ya.
Onu yerinden.
O küçükleri bile kaldıramadım ya.
Hmm. Almasa mıydım ya?
Ama onlar kibar.
Vallahi bence, bence eve konulacak bir malzeme değil yani. İş yerlerine olur ama sen şimdi evde temizlik yapacaksın.
Hmm.
Kafana göre bir yer değiştireceksin, öteye çekeceksin, beriye çekeceksin.
Ya
Beş kişi olduğu yerden kaldırılmıyor. Kaldır, çabalamıyor, bırak kaldırmayı.
öyle evin öyle şey yakışmaz.
Onu bir yere bir yere koydun mu ölümlük orada duracak.
Bak geri de gönderdi.
Kaldı yani.
Oraya geldi koydular, o tarihi eser gibi duracak orada. <laughs> Gülme.
Tutma yeri olsa hani dersin ki çok
Evet doğru. Bu çok doğru. Onu yuvarlaya yuvarlaya halının üstüne atabiliriz.
Aynen.
Şu şeyin yatak odasının bile güzel.
Ne yapsam bu sehpayı geri mi göndersem ya? E geri mi göndersem ya?
Nasıl bakıyor?
E geri mi göndersem ya?
Tamam tamam. Çek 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 çek. Abi kenarlara vurmayın da bozulmaz. Cenaze gidiyor, Allah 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 Allah. Direkt karşıya. Neyse. İrem bir daha bu eve antin gündü bir şeyler alıp götürme. Yorulduk. Öteye beriye çekemiyoruz. Bunaldık. Daha da yoruldum ha, bunaldım ben ha. Daha da bir şey yapamam.
Güzel olmadı mı?
Ya güzelliği çok güzel, çok hoş ama bunaltıyor, sıkıntıya sokuyor.
Güç yetmiyor.
Koyduk bitti, her şey güzel oldu.
E bitti şimdi, güzel oldu. İnşallah bir daha öyle bir şeyler gene gelmez.
Yok.
Ay ya. Yemin ederim moda bizi perişan etti ya. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar ya? Gerek yok sanki ya belli bir yere kadar.
Ay çok tatlılar ya. Çok doğal tepkiler. Çok da haklılar. Evet. Yorulduk, bunaldık. <laughs> Harika bir ailesiniz ya maşallah. <laughs> Sabırla hem taşıyıp hem söylendiler. <laughs> Bu bir klasiktir. Sehpaları taşımadan önce sana bakışları ve sonda kayınpederin ağda yoruldum ha, bunaldım ben demesi çok tatlılar ya, ne güldüm. <laughs> Cenaze gidiyor Allah Allah diye. Haklı bir isyan, tarihi eser. Eşyalar çok güzel ama o kadar haklılar ki ev içinde böyle ağır eşyalar çok kullanışsız oluyor. Allah hepsine uzun ömürler versin. Amin. Ne zamandır gülmemiştim şöyle içten gönülden. İyi ki varsınız, iyi ki tanıdık sizi, harikasınız. Ne kadar samimi ve doğallar. Aynen.
Biri beni izlerken maksimum motor becerilerim. Biri beni izler.
Yani gülemem, olabilir. Her an bunlar yaşanabilir. <laughs> Kaynanamın evinde iş yaparken ben. <laughs> O yüzden MasterChef'e katılmıyorum. Yaparsın, alışırsın kız. İyi, tek ben öyle değilmişim. Neden böyle oluyor ama ya? Ben hep böyleyim. Biraz da sakarlık evet ya, ama buket yaparken biri beni izlediği zaman yapamıyorum. <clears throat>
Bundan iki yıl kadar evvel bir psikoloğa gittim. Bekir kardeşim, sizi buraya getiren nedir dedi. Ben çabuk parlayan bir adamım. Ben çok fevri bir adamım. İşte hele bir dur, duyguların demlensin, daha aklı selimle konuş değil. Olayın anında aşırı tepkiler, seviyorsam yakalayıp öpen, sevmiyorsa gırtlağına sarılan, bunun bir arası olmayan ve bundan dolayı da hayat yolculuğunda çok kişiyi inciten, kıran, döken, sonra da deliler gibi bu yaptıklarına pişman olan, dönüp gününün yarısını özür dileyerek geçiren, bu yüzden ağlayan, bu yüzden başkasının eleştirdiğinden daha sert kendini eleştiren, yerden yere vuran, fakat bir türlü kendini düzeltemeyen, dizginleyemeyen bir adamım ben. Ben sakinleşmek istiyorum dedim. Ben daha aklı selim bir adam olmak istiyorum. Hazreti Ömer'i neden severiz biliyor musunuz Bekir Bey dedi. Neden dedim? Celalinden severiz. O celal vasfıyla hizmet etmiştir dedi İslam'a. Onun kılıcı kıymetlidir. Onun o celalli yönü adaletin tesis edilmesinde en vazgeçilmez unsurlardan, sıfatlardan biridir. Hazreti Ömer'den terapiyle ya da düzenli seanslarla bir Ebu Bekir olmaz. Hazreti Ömer Ebu Bekir olmaya geldiyse geri gitsin. Ama Hazreti Ömer'e kılıcının ne zaman davranacağına dair bazı şeyler konuşabiliriz. Dolayısıyla senden bir Ebu Bekir olması, ismin Bekir olmasına rağmen sen bir Ömer'sin. Ama sana dedi kılıcına ne zaman davranman gerektiğine dair belki tavsiyelerimiz olur dedi. Ve bu giriş beni büyülemişti.
Mest etti değil mi giriş? Gerçekten öyle.
Ya ne kadar güzel anlatmış ya. Çok çok hoşuma gitti. İnsan değişir mi? Değişmesi gerekir mi? Değişse her şey daha iyi olabilir mi? Psikoloğun İslami yönü olması ne güzel olmuş. Yani karşısındaki kişiye göre tavsiye vermesi, yani onun hayatı çerçevesinde değerlendirmesi mantıklı. Biz seni böyle seviyoruz kardeşim, Celal'inle. Celal güzel bir şeydir. Akıllı olmak önemlidir. Doğru kişiye, zalime celalli olacaksın. Hiddetli insanların Hazreti Ömer'i tanıması gerektiğini düşünüyorum. Onun hayatını olabildiğince okuyup anlamaya çalışıp kendi hayatını aksettirdiğinde, verdiği tepkiler üzerinde biraz düşündüğünde, nerede nasıl tepki verdiği üzerine, kiminle nasıl konuştuğu üzerine biraz düşündüğünde bence o celalini, o hiddetini doğru yerde kullanmak, işte asıl maharet o zaten. Ee, günümüzde hiddetli insan çok ve doğru yerde kullanmayan insan da çok. Yani Hazreti Ömer'i tanımayan insan çok var. Allah herkese hidayet nasip etsin. Amin. İşini ehli sünnet çizgisinde gönülden ve hakkıyla yapan bütün kardeşlerimizden Rabbim razı olsun. Amin. Biz Bekir abimizi öfkesiyle de seviyoruz. Yeter ki haklı bir dava adına olsun. Dualarımız sizinle abi. Kendi değer yargılarına uygun bir terapist ile görüşme hakkı herkesin olmalı. Böyle kişiler yok sanılıyor ancak varız arkadaşlar. İslami hassasiyette ruh sağlığı uzman ekip kadromuz var. Çoğuz da elhamdülillah yazmış. Yani yukarıda psikolog kim diye soran bir, birkaç kişi vardı. Buradayım diyor yani aslında baktığında. Evet arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geldik. Herkesi Instagram'da ve YouTube'da komik olan herkes hesabına davet ediyorum. Takip etmenizi, abone olmanızı, beğenmenizi ve güzel yorum yapmanızı rica ediyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.